Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Dünyada kölelik sona erdi ama PKK'da hala kölelik devam ediyor. Değerli izleyenler, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi eski Başkanı Mesut Barzani başkanlığındaki Kürdistan Demokratik Partisi, PKK'nın kendilerine yönelik son dönemdeki eleştirilerine sert tepki göstererek tehdit etti. Partiden yapılan açıklamada, dünyada kölelik sona erdi ama PKK'da hala kölelik devam ediyor denildi. PKK'nın KDP'nin prestijini ve tarihini kirlettiğini vurgulayan açıklamada, hangi sebeple ortaya çıktınız ve şimdi ne ile uğraşıyorsunuz? Kürt halkının kazanımlarını yok etmeye çalışıyorsunuz. Bu kadar yeter. Artık bu konuda Türkiye'nin yanında yer alacağız ifadelerini kullandı.